Aynen beni de kestin dün Vega'da diyen var. Şimdi ne yapıyoruz anlatıyorum size chat. İyi dinleyin beni. Yavaş yavaş toparlandık zaten. Şimdi birlikte PK atacağız. Hatırlıyorsunuzdur, bir yere yapmıştık. Pavle ile birlikte yapacağız bunu. Şimdi Steam.com'u Usko mu? Ne yapıyoruz chat? Ne yapıyoruz beyler? Buna siz karar vereceksiniz. Siz birlikte oynayacağız. Bugün çarları kasmaya başlıyoruz. Cumartesi gecesi herkes haberdar olacak bundan. Cumartesi herkesin hazır olması lazım. Cumartesi bir giriyoruz aga. Bir saat vereceğiz cumartesi. O saatte herkesin oyunda olması lazım ama. Domenico Sikko Murat bizi sefere çıkar. <laughs> Çıldırdı herkes chat. Ortalık gene 56 oldu Canberk.
Giriyorum. Canberk ben human olayım.
Ol sen de Murat'a karşı.
Bekle oyun iniyor diyen var. Human mı oluyorsun sen? Ol ulan.
Seni amına koyayım, senden biraz prim kasacağım. Seni keseceğim amına.
Hadi bakalım. <clears throat>
DomenicoWacco, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm?
Ahmet Şentürk'cüm aleykümselam.
Ben de human olacağım.
Gel Baki gel.
Sen de mi human olacaksın Baki?
Gel.
Aynen aynen.
Gordion. Ne diyor?
Beyler herkes Karus Gate arkası. Aa humanlar karşıda, Pavne için ekip orada, dur dur. Oğlum harbiden <laughs> tükürüğümüzle boğulur bunlar.
Eyvah.
<laughs> Beyler human açsın ya birkaç kişi. Bakayım Domenico olarak human gelen var mı? Yok, bizimkiler buraya doğru geldi. Gelin beyler şöyle yanaşın bu tarafa. Karuslar bu tarafta, bizimkiler bu tarafta, bizimkiler bu tarafta kalsın. Çar kasmayın şimdi.
Human oluyorum, human oldum.
Piç Prime ayol diye çar açmış ya. Çar kasmayın şimdiden, bekleyin. <clears throat>
Oh, şöyle hemen çarımı. Fate karakteri çok özlemişim.
Söylemiş gelmiş. Sevi herkes tiplere bak ne güzel lan.
Çok özlemişim. Geliyorum.
Herkes <laughs>
Apansız.
biz X kasıyoruz human olarak diyen var. X kasmaya şimdiden başlamayın. Bir toplanalım. Toplan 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 geldiler. <laughs> Server'ın CZ ekipleri geliyor yanımıza.
Adamın DKS'si 9 mu lan bu?
Kanka Can buradan koşalım mı Inostes'e doğru?
Kanka koş, sana tıklayalım, nasıl tıklayacağız bilmiyorum da.
Koşun.
Hadi koş abi.
Kanka en öndeyim. Koşun. Inostes'e Inostes'e. Gel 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 gel.
Hurra.
Bekleyeyim. Yayın geriden geliyor. Arkayı bekliyorum.
Şu Domenico chat galiba şey.
Evet evet arkayı bekliyorum. Can yürü yürü, sen de yürü önden. Yürü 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 yürü. Yürüyün. Yürüyün. Yürü. <laughs> Yukarı doğru yukarı doğru. T'ye basın T'ye basın T'ye basın. T'ye bassın herkes lan, T'ye basın. T'ye basın. İç çek al, T'ye bas. Yürü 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 yürü. Yürü yürü. Üf ananı. Yürü soldan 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 soldan. Dolanıyor. Dönüyoruz burayı. Dönüyoruz burayı beyler.
Tavaf edin.
Tavaf edin burayı. Dön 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 dön. Saldır <laughs> saldır saldır yazıyor altta.
Beyler saldırın. Yanlış yere gidenler var. Gel şöyle bak. Zengin pazarına doğru gel. Zengin pazarına doğru koşun. Lan yanlış yere gidiyorlar.
Kanka kayboldu.
Oğlum beni kaybettiler.
Kaybolduk amına koyayım.
Herkes kayboldu. Oğlum herkes şuraya doğru gidiyor. Orada ne var lan? Orada ne var? Niye herkes oraya doğru gitti?
Burada 9 büyümüş adam var ya, onun yanında herkes.
Herkes kayboldu ama. Herkes ton atsın Wörme can. Wörme gelin.
Verme 1500 kişi verme nasıl geçeceğiz amına?
Wörm wörm. Kayboldu herkes amına koyayım.
Kanka yeni servermış gibi yapalım, birbirimize KS atarak kasmaya çalışalım.
Uy adamda artı 10 HB var. He aynen aynen aynen.
Gel gel Can. Hadi. Hadi. Solo. Herkes solo Can. Çarları zaten bugün kasmayacağız.
Parti kuralım.
Wörme gelin. Toplanın bir sayımızı görelim lan. Dur karşıdan geliyorlar. Bakalım Semih şu an kalabalık mı? Semih bayağı iyi sayımız bak.
Kanka daha kasan bir sürü adam var ileride.
Bir dünya adam var.
İstiyorsan gidelim bir bakalım gel.
Bak kanka bayağı iyi. Şu an sayımız yeni. Yani yeni duyurmamıza rağmen iyi. Bayağı başarılı.
Gel bir gidip bakalım gel.
Oğlum hala geliyorlar. Dur dur. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Yeni soru oldu. Özlemişiz diye var. Harbiden keyifli olacak. Yürüyün. Saldırın. Chat Prime abonelik bedava.
Saldırın askerler.
Domenico
Kesin. Bak bak Murat şuradaki adamlara bak, elini bomba almış adamlar.
siktir lan.
Vallahi <laughs> dandik borlardan alıp gelmişler.
Kasıyorlar mı?
Kasıyorlar kasıyorlar. Baksana kanka şu şeye. Bandikota bak, bandikot dolu amına koyayım.
Yukarısı evet, yukarıda kimmiş o, tıklayayım. Pavleyiç Reco. Kasıyor yukarıda. Saldırın, vura vura gidin lan, vura vura gidin. Wormlar bukta kalıyor amık diyen var.
Vura vura.
<clears throat> Oğlum harbi sıkıştık lan. Lan buradan geçilmiyor. Lan ne oluyor amına koyayım? KS yapmayın lan.
Kanka Allah aşkına şeye bak şeye. Dilan'a diyorum. Silanlara gel, Silanlara.
<laughs> Silah'a da Dilan demez.
<laughs>
Kanka Dilan şişti.
Kanka silah dolu <laughs> da saldırıyorlar bak.
<laughs>
Parti kuranlar Discord'a geçsin, birbirlerini bulsunlar.
Asiktir. Parti kuranlar Discord'a geçsin beyler, Discord'a.
Canberk sen ne olacaksın? Sen çok konuştun. Sen ne olacaksın?
Ben full item char dizdim.
Vallahi herkes saldırıyor.
Karus gel de kafana vurayım böyle lap lap.
Biz umanız.
Ha iyi tamam o zaman gel kasalım beraber.
Şimdi girmeyeceğim ben ya.
Bak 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 nasıl saldırıyorlar bak.
Oğlum şu an kasılmaz ya.
Kanka keconlara bak, keconlara.
Ha siktir, harbi slot bırakmam. He oğlum her yer dolu lan.
Keconlara bak, keconda adam kalmamış.
Evet.
Kecon yok.
Ananı sikim tek yedim. Aa, tek atıyor lan.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Karus olanlar Murat'ın Discord'da, Human olanlar Can'ın Discord'da.
Ay amına koyayım.
Ay
İkili
Keconlar
anasını şuraya bak.
chatte de ünlem Discord yazınca Discord çıkıyor.
dolu, her yer dolu amına koyayım.
Domenico'nun bamyası diye çar mı açılır ya?
Kanka kasamıyoruz ki, çok kalabalık.
Kanka biz kasmıyoruz şu an, yürüyoruz vallahi. Vurun lan burada.
Ya Shell 9'lu adam sen buraya gelip niye bizim kejonlarımızı kesiyorsun?
Murat gene kendini belli edip öldün mü lan?
Aynen kalk lan buradan.
<clears throat> Git lan buradan.
Vaziyet alın, ortalık karışacak yazmış. Ünlem Prime.
Oğlum şunlara bak Murat, Allah aşkına iki parti adam var yanımda. Şey kejonlara tek atıyorlar.
Oğlum burada da var iki parti. Glutton'da. Oğlum ne yapıyorlar? Gavolt kesiyorlar lan.
Oğlum amına koyayım, kejon varıyorlara tek atıyorlar.
Ananı sikeyim.
Oy oy oy.
Prime'ına sokayım diye çar açmış adam. Dur. Pwnage asistan Pwnage'ler burada kasıyor. Oğlum harbi ortalık karıştı. Her yer dolu.
Bütün taksiciler buraya gelsin kanka.
Şu an yeni server gibi ya. Baksana.
Harbi yeri server gibi oldu.
Harbiden ha, çok tatlı olacak ha.
<laughs> Çok keyifli olacaktır dur. Werewolf gidin diyen var. Ortalık 56 yazmış biri. Harbiden ortalık harbiden 56 ya.
Ortalık harbiden 56.
Kuryan'ın 59'dan önce güzel skill'i var mı ya? Aslında bir Kuryan parti güzel olur.
Kuruyan parti mi?
Evet. Bunun skill'leri ne ki?
Kuruyan
59'dan
O değil de bir
onlar.
öncesi.
Kanka bilmiyoruz ki kuruyanı hiç.
parti silan kesmeyeli çok uzun zaman olmuştu.
Adam bana PM attı. Bro köpeklerde kasılıyoruz 26 oldu.
Helal lan.
Saldırın beyler, vurun vurun vurun. Herkes partisini kursun. Hatta bana parti atın lan, biri parti kursun. Parti atın bana. Parti atın.
Kişilik yer bırakmış, beni de al.
Beyler bakın Can, bir fikrim var. Burada mısın?
Efendim kanka. Aha.
Kanka bak, hızlı level kasmak için şöyle yapabiliriz. Herkesi sağlam bir slotta toplayalım. Böyle herkes iç içe girecek Can.
Köpeklere gidelim o zaman.
Tam herkes köpeklere gelsin. Kurun partileri. Herkes köpeklere. Herkes partise kaçsın. Can, köpekler de parti kuruyor herkes. Sadece Z'ye basıp 18 oynuyorlar. Skill açanlar.
18 yok ki. Daha 2 leveliz amına koyayım.
Ya işte tamam kanka, orada zaten level kasacaklar. Dandik skill'lere vura vura. Şu basit skill var bir tane. Bunu vurup bile kasılırlar. Köpeklere gelin.
Ya aslında şu 83 level çarlar var ya, bizi kassalar.
Bir de buff alabiliyorsunuz ya. Town'dan şey olanlar, Noah Knight yazısı olanlar buff alabiliyor.
Oğlum burada kasıyor lan. Burada kasıyor birkaç kişi.
Tek yemeyin. Buff alın da öyle gelin.
Siktir edin, yürüyün yürüyün. Gelin. Gelin gelin gelin.
Yalnız
Yürüyün.
Kanka bizim bir parti de buraya oturmuş bak.
parti başkanı efsane ha.
Evet evet gördüm, her yere oturmuşlar. Bakalım Werewolf dolu mu lan? Can bir gel bakayım, neredesin?
Oğlum bu 9 çitinli adamlar ardrimciler mi bunlar?
Ardream'ci olabilir. Bu tek yer kanka.
Belamızı sikecek bunlar, <laughs> tek atacak bize.
Kanka bu tek yer, tek. Buna 30 tane mecbur.
Oğlum bir kişiye tek atacak altı üstü ya.
Beyler burada kasın. Burada kalın. Burada kalın. Can Werewolf'te vuralım. Z'den vurun. Z'den vurun Werewolf'i, level alalım. Herkes vursun.
Murat şey var mı? Sende parti varsa bana da parti at.
Parti bende değil. Domenico'nun Bamyası diye birinde. Z'den vurun.
Dominikan'ın bamyası bana parti at. Parti sikimi açtım.
Z'den vurun aynen. Sek açsın. Herkes sek açsın, birbirini partiye alsın. Beyler Z'den vurun. Burayı yok edin. Z'den vurun. Herkese X gelecek zaten.
Z'ye basın, basit skill atın. Simildonları da alın lan, arka tarafı da alın lan, ortalık karıştıracağım.
Oğlum X vermiyor.
Kanka çok kadar. Her yerde bir parti var şu an.
Veriyor veriyor kanka, veriyor veriyor.
X vermiyor.
Z skill, Z skill, Z skill. Muro TS veya DC ver.
Lure yapacağım ben.
Gerek yok ona şu an, gerek yok. Onu yarın yapacağız. Muro human mı olalım karus mu?
Ya siz 9 çitinde geldiniz, ne yapıyorsunuz? Bize yardım ediniz. Partiye alın lan şunları. Tek atın gidin şu.
Muro yine ne bu tantana? Kanka Gordion'da şey yapacağız işte, takipçilerle PK atacağız. Werewolf'ü tavaf ettik şu an. Abi SK çok alanlar parti kursun bak.
Lan.
Sekte bir sürü adam var, parti kurun. O Nova atanın karısını sikim yazmış.
Tövbe estağfurullah. <laughs>
Beyler hadi çarık açanlar gelsin, yeni çar açanlar.
Muro senin skill'in zehir kanka, o anında vurmuyor.
Kanka başka skill şu var, dur.
Helal lan.
Seri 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 vurun, seri vurun.